Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Ve emmel mudari'u fehuve ma kana fi evvelihi ihde'z zevaidil erba'i ve hiyel hemzetu ve'n nunu vel ya'u ve't ta'u. Evet, bugün de İzzi kitabından 10. dersimizi biiznillahü teala okuyoruz. Madi'yi okuduk. Madinin binayı ma'lumu nasıl, binayı meçhulu nasıl, alametleri nedir öğrendik. Şimdi de mudari'e geçtik. Mudari. Ve emmel mudari'u. Fi'l-i mudari biliyorsunuz. Şimdiki zaman veya gelecek zamanı ifade ediyorduk. Fi'l-i madi geçmiş zamanı gösteren fiildir. Fi'l-i mudari ise şimdiki veya gelecek zamanı gösteren fiildir. Emsileden hatırlıyorsunuz. Ve emmel mudari'u, mudari'a gelince fehuve o, yani mudari' ma öyle bir şeydir ki kâne fi evvelihi, onun evvelinde var. Kâne fi evvelihi, onun evvelinde var. İhda bir tanesi. İhda bir tanesi. Neyin bir tanesi? İhda zevaidi. Zaidlerin, fazlaların. Zevaidil erba'i. Dört fazlanın. Erba' yani dört. Dört fazla harf. Yani fi'le madinin başına dört fazla harften birisi gelirse o fiil fi'le mudara oluyor. İhda zevaidil erba'i. Dört, buna zevaidi erba'a diyoruz veya mudaraat harfleri diyoruz. Mudaraat harfleri çünkü bu harflerle bir fiili mudara yapabiliyoruz. Bunlar nedir? Hemze, T, Nun, bir de Y. Veya Ya harfi, T harfi, hemze, bir de nun. İşte bu dört harf bunlara mudaraat harfleri deniyor. Çünkü bunlarla fi'l-i mudara illa bunlardan biriyle başlar. Fi'l-i mudara illa bunlardan biriyle başlar. İşte diyor. فَهُوَ مَا كَانَ فِي اَوَّلِهِ, evvelinde var. İhda bir tanesi. Nelerden bir tanesi? Ez-zevaidil erba'i. Dört zait, dört zait ziyade harften bir tanesi bulunur. Ve hiye, o dört ziyade harf nedir? O mudari'lik harfleri nelerdir? El hemzetu hemze. Mesela ensuru. Hani yansuru, yansuran, yansuruna çekiyoruz ya. Ensuru, ben yardım ederim. Ve nunu mesela nensuru. Vel ya'u yansuru, yansurani, yansuruna. Ya ve ta'u tensuru, tensurani mesela tensuruna. Demek ki fi'l-i mudari ya hemze ile başlar. Mesela ensuru, estahricu, ukrimu, etekellemu, etekesseru. Yani ya hemze ile başlar ya nunla başlar veya nensuru, nedribu, nahrucu, nezhebu veya ya ile başlar. Mesela yansuru, yestahricu, yestaf'ilu, mesela ya'şevşibu veya t ile başlar. Mesela tadribu, ta'lemu, böyle.
Tecma'u toplar ha o harfleri. Tecma'uha. Bu harfleri topluyor. Eteyne kelimesi, ev eneyte veya eneyte kelimesi veya ne'ti kelimesi. Yani bu dört harfi daha kolay aklınızda tutmak istiyorsanız eteyne kelimesini aklınızda tutun. Eteyne Arapça bir kelime, fiil. Eteyne yani geldiler manasında. Eteyne. Veya eneyte kelimesi. Eneyte yani ağır davrandın. Sen ağır davrandın. Eneyte. Veya ne'ti biz geliriz manalarına gelir. Bu üç kelime. Manaları şimdi pek önemli değil. Eteyne bakın hemze var, e, t var, y var, nun var. Yani mudaraat harflerinden oluşuyor. Eteyne kelimesi. Ev veya eneyte kelimesi. Eneyte, hemze, nun, y, t. Ev veya ne'ti, ne'ti, nun, hemze, t, y. Yani bu üç kelime de bu dört harfi içerisinde barındırıyor. Yani bu dört harf kolay. Hemze, nun, y, t. Evet. Hemze ne içindi hatırlarsanız fi'li mudara'ata hemze geldi mi mütekellimi vahdehu. Sadece onun içindir. Ensuru ben yardım ederim. Ehrucu ben çıkarım veya çıkacağım. Etekellemu ben konuşuyorum veya ben konuşacağım manasına gelir. Yani hemze ile başlayan fi'li mudara mütekellim içindir. Konuşan kişi yani ben kendisini ifade ediyor. Fel hemzetu lil mütekellimi. Hemze mütekellim içindir. Vahdehu. Tek başına olduğu zaman. Hatırlarsanız ensuru neydi? Mütekellimi vahdehu. Nefsi mütekellimi vahdehu. Tek vahdehu yani tek olunca ensuru ben yardım ederim. Ehrucu ben çıkarım. Edribu ben döverim. Ondan sonra ukrimu ben ikram ederim. Estahricu ben çıkarırım. Velhasıl ister binay malum ister binay meçhul. Hemze ile başlayan fi'li mudare nefsi mütekellimi vahdehu. Ve nunu nun ise nensuru mesela. Nedribu, nehrucu, nestahricu. Nun ile başlayan ve nunu lehu. Nun da onun içindir. Mütekellim içindir. Ve nunu lehu. Nun da onun içindir. Yani mütekellim içindir. İza ne zaman ki kâne olursa ma'a birlikte hu onunla. Yani o mütekellimle birlikte ma'ahu o mütekellimle birlikte gayruhu onun gayrı da olursa. Ma'al gayr. Emsilede gördük ya nansuru nefsi mütekellimi ma'al gayr. Başkası da. Yani biz nansuru biz yardım ederiz. Nehrucu biz çıkarız. Nukatilu biz savaşırız. Nestahricu biz çıkarırız. Nukrimu biz ikram ederiz. Velhasıl nunla başlayınca nefsi mütekellimi ma'al gayr. Yani başkasıyla beraber. Mütekellim yani biz ama bizimle beraber başkası var.
Ve ta'u. Ta'ya gelince lil muhatabi, muhatap için tensuru mesela sen yardım edersin. Muhatap. Müfreden ister tek kişi olsun o muhatap. Tensuru sen yardım edersin. Ev müsennen ister iki kişi olsun. Tensurani yine T geliyor. Tensurani siz ikiniz yardım edersiniz. Ev mecmuan ister cem olsun. Tensurune sizler yardım edersiniz. Müzekkeren ister erkek için işte söyledik ya. Tensuru, tensurani, tensurune. Erkeğin tekili de ikili de çoğulu da T ile başlıyoruz. Muhatap olduğu zaman. Tensuru, tensurani, tensurune. Müzekkeren kane ister müzekker olsun ev müennesen. Bakın müzekkeren kane ister müzekker olsun ev müennesen veya müennes olsun. Müennes bayan içinde tensuru, tensurani, tensurne. Dikkat tensurine, tensurani, tensurne. Emsileyi açın bakın. Bayan muhatabımıza ne diyoruz? Tensurine, tensurani, tensurne. Bayan muhataplar da T ile baş. Yani fi'le mudara'te T hem erkeklerin muhatabına tekil, ikil, çoğul, hem bayanların muhatabına tekil, ikil, çoğul. Bu altısına da kullanılıyor. Bir de gaibe-i müfrede, hatırlayın. Gayib için erkeklere ne diyorduk? Yansuru, yansurani, yansurune. Bayan için ne diyorduk? Tensuru. O bayan yardım ediyor. Tensuru. Bakın emsileyi açın. Gayip için erkeğe yansuru, yansuran, yansuruna. O erkek yardım ediyor. O iki erkek yardım ediyor. O erkekler yardım ediyor. Bayan için tensuru. O bayan yardım ediyor. Gayip. Ha, işte diyor velil gaibe. Bayan gaibe. Gaibetil müfrede. Tekse, bayan tekse tensuru, o bayan yardım ediyor. Velil gaibetil müfredeti vel müsennati. İkilisine de tensurani, o iki bayan yardım ediyor. Ama çoğulunda ne geliyordu? Yansuruna geliyordu. Tensuru o bayan yardım ediyor. Tensurani o iki bayan yardım ediyor. Yansurna. Cem'inde artık T gelmiyor. Onun için burada söylemiyor. Bakın İzzi tam bir formül kitabıdır. İzzi sarfın formülleridir. Sarf ilmini İzzi'de güzelce öğrenebilirsiniz. Kısa kısa formüllerini veriyor. Hemen hemen temel gerekli bütün konuların formüllerini kısa kısa veriyor. Sarf ilminin formülüdür. Evet, demek ki ta hem erkeğin muhataplarına tekil, ikil, çoğul olsun. Hem bayanların muhatabına tekil, ikil, çoğul. Hem de müfrede müennesi gaibe, yani tek gaibe bayan ve ikil gaibe bayan. Tansuru o bayan yardım eder. Tansurani o iki bayan yardım eder. Ama çoğuluna gelmiyor. Çoğuluna yansuruna geliyor. Vel ya'u, ya kim için geliyor? Ya lil gaibil müzekkeri. Erkek gaib, yansuru. O erkek yardım eder. Bakın erkek gaib. Lil gaibil müzekkeri. Müfreden ister tek olsun, yansuru o erkek yardım eder. Ev müsennen ister ikil olsun, yansurani o iki erkek yardım eder. Ev mecmu'an ister cem olsun, yansurune o erkekler yardım eder. Ve li cem'il müennesil gaibeti. Cem'i müennesi gaibe.
Bayanların gaibinin çoğulu. T tekil için, ikil için geliyordu ama çoğul için yine ya geliyor. Bakın tensuru o bayan yardım eder. Tensurani o iki bayan yardım eder. Yansurne o bayanlar yardım eder. Bayanların gaib çoğulunda, bayanların gaib için çoğulunda ya geliyor. Evet. İşte bu şekil. Emsileyi açıp üzerinde <clears throat> iyice düşünürseniz bu dersi daha iyi anlarsınız. Yansuru, yansurani, yansurune. Tansuru, tansurani, yansurune. Tansuru, tansurani, tansurune. Tansurine, tansurani, tansurune. Ensuru, nensuru. Toplam 14 siga. Toplam 14 siga. Sayalım. Hemze bir siga için geliyor. Ensuru. Nefsi mütekellimi vahdehu. Nun yine bir siga için geliyor. Nensuru. Etti 2. Etti 2. Nefsi mütekellimi ma'al gayr için geliyor. Nun etti 2. Ta kaç kişi için geliyor? Dikkat ediyoruz. Erkeklerin muhatapları için geliyor. Tekil, ikil, çoğul. 3 siga orada. Etti 5. Tekil, ikil, çoğul muhataplar erkekler için etti 5. Bayanlar için de tekil, ikil, çoğul. 3 tane de bayanlar için geliyor. Etti 8. Bir de gaibe-i müfrede. Yani bayanların müfred gaibesi için geliyor. Etti 9. Bir de ikilisi için geliyor. Etti 10. Ya kim için geliyor? Gaib müzekkerler için geliyor. İster tekil, ister ikil, ister çoğul. Etti 13. Bir de cem-i müennesi gaibe için geliyor. Etti 14. Evet. Toplam 14 siga var zaten. Ve haza bu fi'le mudare ve haza bu fi'le mudare yasluhu. Salahiyeti var. Yasluhu yani uygundur. Yasluhu salahiyeti var, uygundur. Yasluhu uygundur lil hali şimdiki zaman için vel istikbali gelecek zaman için. Yani emsileden de hatırlıyorsunuz. Emsilede dedik ya fi'l-i mudare ya şimdiki zaman manasında kullanılır ya gelecek zaman manasında. İşte burada da aynı şeyi söylüyor. Ve haza bu yani bu fi'l-i mudare yasluhu salahiyeti var, uygunluğu var, uygundur. Yasluhu uygundur lil hali şimdiki zaman vel istikbali gelecek zaman için. Ve mesela takulu dersin. Yef'alul an şu anda yapıyor. Yansurul yef'alu yani herhangi bir fiil yapıyor mesela. Mesela kitap okuyor. Yansurul an. Zeyd yansurul an. Zeyd şu anda yardım ediyor. Veya Ahmet Yakra'ul Kur'an mesela veya yakra'ul kitap. El-an mesela şu anda. Ve yusamma halen ve hadiren. İşte şimdiki zaman bildirene hal veya hadır da deniliyor. Hal hazır için olan. Ve yef'alu gaden. Bakın gelecek zaman içinde kullanılıyor. Yansuru gaden. Gaden yani yarın. Zeyd yansuru gaden. Zeyd yarın yardım edecek. Ahmed yansuru gaden. Ahmed yarın yardım edecek. Veya Ahmed yahrucu gaden. Ahmed yarın çıkacak. Ve yusamma müstakbelen. Ona da fi'li müstakbel deniliyor. İstikbal için. Feiza <clears throat> burada bir formül veriyor. Feiza ne zaman ki edhelte dahil edersen, edhelte aleyhi onun üzerine yani fi'l-i mudare'nin üzerine dahil edersen es-sine ev sevfe ya sin ya sevfe. Mesela seyensuru veya sevfe yansuru. Fakulte mesela desen seyef'alu ev sevfe yef'alu dersen ihtassa has olur bi zamanil istikbali, o zaman gelecek zamana has olur. Artık şimdiki zaman manasına değil, kesinlikle gelecek manasına olur. Yani yansuru <clears throat> dediğin zaman <clears throat> yansuru yardım ediyor manasına da gelebilir. Yardım edecek manasına da gelebilir. Ama seyensuru desen kesinlikle gelecek manasındadır. Seyensuru yardım edecek. Veya sovfe yansuru desen yine kesinlikle gelecek manasındadır. Yani yardım edecek. Ha şu püf noktayı da öğrenin. Se yakın gelecek için kullanılır. Yani se yansuru yakında yardım edecek. Sovfe uzak gelecek için kullanılır. Yani sonra, ileride yardım edecek. Ha. Nasıl yani? Mesela diyelim ki ben diyorum ki seyansuru Zeydun ve sevfe yansuru Amrun. Bunun manası nedir? Yani ikisi de gelecekte yardım edecek ama Zeyd daha önce yardım edecek. Zeyd yakın gelecekte yardım edecek. Amr daha uzak bir gelecekte yardım edecek. Mesela seyezhebu Zeydun. Zeyd gidecek. Artık burada şimdiki mana yok. Şimdiki zaman manası kesinlikle yok. Çünkü sin geldi mi kesinlikle gelecek zamana mahsus oluyor. Seyezhebu Zeydun. Zeyd gidecek. Sevfe yezhebu Amrun. Amr da gidecek ama Amr daha geç gidecek. Sin ile sevfe fi'le mudari'e gelecek zamana has ediyorlar. Hani fi'le mudari hem şimdiki hem gelecek zamana oluyordu ama sin ile sevfe gelse sade gelecek zaman manasına geliyor o zaman. Sin yakın gelecek, sevfe uzak gelecek için kullanılıyor. Seyansuru yardım edecek, sevfe yansuru daha sonra yardım edecek manalarına geliyor. İşte burada onu söylüyor. Diyor feiza ne zaman ki edhelte dahil edersen aleyhi onun üzerine yani fi'le mudarın üzerine es-sine ya sin ev sevfe veya sevfe Dahil edersen fekulte dersen seyef'alu ya desen seyef'alu veya dersen ki ev veya sevfe yef'alu. Sevfe yef'alu dersen ihtassa has olur, özel olur o zaman, has olur bir zaman istikbali. O zaman sadece gelecek zamana has olur. Sadece gelecek zaman manasını bildirir. Evet, bugünkü dersimizde yeter olsun. İbareyi okuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ve emmel mudari'u fehuve ma kana fi evvelihi ihda zevaidil erba'i ve hiyel hemzetu ven nunu vel ya'u ve ta'u. Tecma'uha eteyne ev eneyte ev ne'ti. Fel hemzetu lil mutekellimi vahdehu ve nunu lehu iza kana ma'ahu gayruhu. Ve ta'u lil muhatabi müfreden ev musennen ev mecmu'an. Müzekkeren kana ev muennesen. Ve lil gâibetil müfredeti vel musennati. Vel yâ'u lil gâibil müzekkeri müfreden ev musennen ev mecmu'an. Ve li cem'il muennesil gâibeti. Ve hâzâ yasluhu lil hâli vel istikbali. Tekulu yef'alul âne ve yusemma hâlen ve hadiren ve yef'alu gaden ve yusemma mustakbelen. فإذا أدخلت عليه السين أو سوف فقلت سيفعل أو سوف يفعل اختص بزمان الاستقبال.